Mevlid Kandili 3 Eylül'de idrak edilecek. Mevlid Kandili, Hazreti Muhammed'in doğumunu kutlayan mübarek bir gündür. İslam alemi için büyük anlam ve önemi olan Mevlid Kandili'nin anlam ve önemini anlamak ve anlatmak için Mevlid Kandili mübarek olsun, Mevlid Kandiliniz mübarek olsun. Kalbinizdeki huzur ve gönlünüzdeki sevgi daim olsun. Peygamber Efendimizin doğumunun mübarek gecesinde dualarınızın kabul olması dileğiyle. Mevlid Kandiliniz mübarek olsun. Mevlid Kandili'nin tüm insanlığa barış, huzur ve rahmet getirmesini temenni ediyorum. Kandiliniz mübarek olsun. Bu mübarek gecede dualarınızın kabul olmasını ve kalbinizdeki tüm dileklerin gerçekleşmesini diliyorum. Mevlid kandiliniz mübarek olsun. Peygamber Efendimizin nuruyla aydınlanacağımız, sevgi ve merhametle dolu bir gece diliyorum. Mevlid kandiliniz mübarek olsun. Mevlid kandili, kalpleri sevgiyle dolduran, ruhları arındıran bir gecedir. Tüm dualarınızın kabul olması dileğiyle. Yağmur yüklü bulutlar gibi gelen, eteğindeki hayır cevherlerini başımıza boşaltan ve bizlere mutluluk veren kandilin büyüsüne kapılmanız dileğiyle. Nice kandiller. Bu kutsal gecede kalplerimiz imanla dolu. Rahmet ve güzellik sunmuştur. Peygamber Efendimizin dünyaya gelişiyle insanlık onurlandırılmıştır. O, bütün güzellikleri en kamil manada şahsında barındıran en güzel örnektir. Sen olmasaydın alemleri yaratmazdım sözüne mazhar olan, alemlere rahmet olarak gönderilen sevgililer sevgilisi Peygamber Efendimizin dünyaya teşrif edişinin yıl dönümü mübarek ve hayırlara vesile olsun. Bugün iki cihan serveri, İslam dininin önderi, Allah'ın sevgili Resulü ve Nebisi, Peygamberimiz H.Z. Muhammed'in dünyaya gelişinin kutlu doğum günü. Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim, diyen insanlığın örnek alacağı bir peygamberin ümmetine mazhar olabilmenin gurur ve şükür günüdür bugün. Bulunduğu konumu hakça, adaletli, dürüst, hakkaniyetli olarak gözetenler, sevgili Peygamber Efendimizin izinde gidenlerdir.
Mevlid kandiliniz kutlu olsun. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol. Kadir Karahan ve Berduş TV hayırlı kandiller olsun.